Bir cuma günüydü. Hamidiye Camii'ndeki selamlıktan sonra kapıda bekleyen arabama doğru yürürken ayaklarıma bir köpek dolandı. Belli ki kendisini sevdirmek istiyordu. Başını okşadım, geçtim. Bir sonraki cuma selamlığında yine köpek oradaydı. Yine başını okşadım. Sonraki hafta gene oradaydı. Ve bu sefer ısrarla peşimden geldi. Hatta arabaya binmek için hamle bile yaptı. Muhafız askerler her yanı yara bere olan bu köpekcağızı kovalamak isteyince duruma müdahale ettim. Bırakınız binsin dedim. Arabayla saraya götürdüm. Güzelce yıkattım, karnını doyurdum, yaralarını tedavi ettim. Cana yakındı. İsmini Canım koydum. Şu memleket içinde nicelerinin elinden tutmaya gayret ettim. Elimden geldiğince gençlerin önünü açtım. Avrupa'ya tahsile gidiyorum deyip oradan devletin altını kazan adamlardan da haberim vardı. Ama belki insaf eder, anlarlar diye kendi kesemden onlara harçlık gönderdim. Anlamadılar, anlayamadılar. Yazık ki birçoğunda köpeğimdeki sadakati göremedim. Aldandılar. Ben ahdü peymanıma sadakat gösterip her yerde fabrikalar kurmaya niyetlenmişken ülkemize gelen Batılılar evvelce hain fabrikaları açtı. Bakın, bugün Avrupa haritasına, Asya haritasına bakın. Bunu söylemek çok acı. Ama bizim kadar haini olan bir memleket maalesef zor bulursunuz. Ben kapattıkça onlar her yere okullarını yaptılar. Derneklerini kurdular. Spor kulüpleri açtılar. Durmadan, dinlenmeden hain ürettiler. Zannetmeyin ki bu işin ham maddesi Batı'nın adamlarıydı. Bizim çocuklarımızı devşirip silah olarak bize çevirdiler. Tarihte Fransa'nın, İngiltere'nin, Almanya'nın ve şimdi de Amerika'nın açtığı okullara bakın. Bu çocukların fikirleri bizden farklı, yarın düşleri ve gerçekleri de bizden farklı olacak dedim. Bunu gördüm, engel olmak istedim.
Sultan despot dediler. Bir asır sonra bizi beğenmeyecekler, bizi sevmeyecekler. En kötüsü kendilerini bize ait hissetmeyecekler dedim. Padişah gerici dediler. Bir baba gibi o çocukları korumak için kanatlarımı gerdim. Hükümdar istibdatçı dediler. İslam Birliği siyaseti ile ısrarla İngiliz politikalarına direndim. Kendi evlatlarım dahi bana yobaz dediler. Devlete baş kaldıranın başı ezilir dedim. Kızıl Sultan dediler. Devleti Aliye üzerinde oynanan büyük oyunu görmüştüm. Gördüğümü görenler benim gördüğümü Osmanlı gençliği de görmesin diye saldırdılar bana. İki zıt kutup gibiydik onlarla. Ben hikmet dedim, onlar sömürü dediler. Ben nizam dedim, onlar kaos dediler. Ben kızıl elma dedim, onlar yeni dünya düzeni dediler. Hiç usanmadım elhamdülillah. Hindistan'da, Cava'da, Afganistan'da, Malezya'da, Endonezya'da, Açe'de, Sudan'da, Zanzibar'da ve dahi ata yurdumuz Orta Asya'da gah bir medrese ile, gah bir okul ile, hiçbir şey yoksa bile bizzat halifelik sıfatımla karşılarına dikildim. Elimin kolumun yettiği her yere uzandım. Doğu Türkistan'a gönderilen askeri yardımla Müslüman Türkleri Çinlilerin karşısında müdafaa eden de bendim. Diplomatik bağlantılarla Çin'in başkenti Pekin'de Hamidiye Üniversitesi'ni kuran da. Amerikan Devlet Başkanı Roosevelt, Panama ve Meksika'da devletimizin izlerini görünce o Türk'ün başını ezmek istiyorum demiş. Devletin ne olduğunu bilmeyen bir sığır çobanının kaba öfkesi. Hiç Osmanlı tokadı yememiş bir Amerikalının bu sözleri gayet tabiiydi. Beni benden olanla vurdular. Kartalı kendi tüyünden yapılmış bir ok ile avladılar. Okullarını engellemeye çalıştığım adamlar memleketin en üst düzey okullarına sızmayı başardı. Harbiye'de, Tıbbiye'de ve sonra Mülkiye'de kendi planlarına göre bir kadro yetiştirmek için yola çıktılar. Bir de ağızlarına her kapıyı açan tılsımlı bir söz tutuşturdular. Hürriyet!
Maalesef hürriyet diye avazları çıktığı kadar bağıran evlatlarım aslında kendi devletlerinin altını oyduklarını fark etmediler. Hürriyet dedikçe esir olduklarını, büyük güçlerin maşası haline geldiklerini göremediler. Hele üstlerine gözüm gibi titrediğim genç subaylarımı, halbuki onları korumak, kollamak için neler yapmıştım. Tehlike öyle ifrit, öylesine sinsi bir yerden geliyordu ki yapabileceğim bir şey kalmamıştı. Önce okullarında, sonra muhitlerinde kuşatılan bu gençler birer batı budalası olduklarını maalesef hiç anlamadılar. Batı onları öylesine avlamıştı ki hem benim İstanbul'a getirdiğim Hamidiye suyunu içiyorlar, hem de gırtlakları kuruyuncaya kadar bana sövüyorlardı. Batılıydılar, görgülüydüler, moderndiler, çağdaştılar, sistemi değiştirerek vatanı kurtaracaklarına inanıyorlardı. Kendilerini şah zannederken büyük planın piyonu haline geldiklerini asla anlamadılar. Anlatmak istedik, dinlemediler. Kalplerinin en derununa işlenen Abdülhamit düşmanlığı gözlerini kör etmişti. Memleketin kurtuluşunu benim tahttan indirilmemde görmeye başladılar. Theodor Herzl adlı o gazeteci parçasına verdiğim hayır cevabından sonra Kudüs'ün önünde tek engel olarak beni gördüler. Tahttan indirildim. En sonunda beni tahttan indirmeye geldiklerinde karşımda gördüğüm tablo tüylerimi diken diken etmişti. Mabeyn dairesinin beyaz kapısı önünde beliren heyet, Arnavut Esad Toptani, Gürcü Arif Hikmet Paşa, Ermeni Aram Efendi ve Yahudi Emanuel Karazo. Esad Toptani'nin o iğrenç üslubu ile biz meclisten geliyoruz, elimizde de fetva var. Millet seni azletti demesini asla unutamam. Bunları duyunca kendim için değil, bütün bir İslam alemine mal olacak bu darbe için Allah sebep olanları kahretsin dedim. Bir emirle tüm payitahtı savaş alanına çevirip buna sebep olanları pişman edebilirdim. Ama Bir damla bile olsa Müslüman kanının dökülmesine razı olmadım. İşte hakikat budur. Anlatılanlar katiyen efsane değildir. Ben Sani İbani Devlet Hakanı Osmani, Emirül Muazzam, Padişahı Alem Penah, Şehinşah Abdülhamit Han, Abdülhamit Han. Bizi unutmayın. Davamızı unutmayın. Zira bizim davamızı anlamak, her şeyi anlamaktır. Vesselam.